Tesla'nın uygun fiyatlı aracı sonunda geliyor. Yıllardır konuşulan ancak hakkında neredeyse hiçbir resmi açıklama yapılmayan o gizemli modelle ilgili ilk detaylar geldi. Tesla'nın CEO'su Elon Musk, yeni modelin aslında Model Y'nin daha düşük maliyetli bir versiyonu olacağını açıkladı. Bu karar, Tesla'nın üretim bantlarında radikal bir değişikliğe gitmek yerine mevcut bir modeli baştan aşağı sadeleştirerek maliyetini düşürmeye odaklanacağı anlamına geliyor. Avrupa'da 30.000 Euro seviyesinde satışa çıkması bekleniyor. Türkiye içinse beklentimiz 1 milyon 800 bin veya 1 milyon 900 bin TL civarında olması yönünde. Peki Tesla bunu nasıl başaracak? Zaten minimalist ve üretim teknikleri oldukça verimli olan bir aracı daha da ucuzlatmak mümkün mü? İşte bu sorunun cevabı dünyaca ünlü bir Tesla hacker'ından geldi. Green The Only. Green, Tesla'nın yazılımlarında ve araç kodlarında gizlenmiş bilgileri bulmaktan adeta keyif alan bir dedektif. Ve son keşifleri uygun fiyatlı Model Y'nin, yani kod adı E41 olan bu aracın bazı özelliklerinden feragat ederek fiyatını düşüreceğini gösteriyor. Tabii ki bunlar henüz resmi olmayan sızıntılar ama Green'in tahminleri bugüne kadar genellikle doğru çıktı. O yüzden kulak kabartmaya değer. Peki neleri kaybediyoruz? Hazır olun, liste biraz uzun. Green'in iddialarına göre aracın içinde bir dizi sadeleşme göreceğiz. İç aydınlatmalar basitleştirilecek, elektrikli koltuklar yerine manuel koltuklar kullanılacak. Kapılardaki şık su birikintisi lambaları ve arka koltuklardaki ekranlar da rafa kalkıyor. Daha da ilginci, aracın tavan döşemesi fiberglass'a dönüşebilir. Bu da demek oluyor ki o ikonik cam tavan bu modelde olmayacak. Elektrikli katlanır yan aynalar da yok. Hatta süspansiyon bile basitleştirilmiş ve bu model basınç sensörü olmayan 18 inç jantlarla yola çıkacak. Ve en dikkat çekici detaylardan biri, Green, Tesla'nın arka kameradan ısıtıcıyı çıkarmayı planladığını söylüyor. Bu modelin potansiyel alıcılarının tam otonom sürüş paketini çok fazla tercih etmeyeceğine dair bir sinyal olabilir. Gelelim motorlara. Green'in paylaştığı bilgilere göre bu araç hem dört tekerlekten çekişli hem de arkadan itişli seçeneklerle gelebilir. Ancak motor konfigürasyonları özel olacak. Peki batarya ve menzil ne olacak? Unutmayın, bu aracın en büyük amacı ucuz olmak. Ancak bir Tesla için en önemli kriterlerden biri de menzil. Neyse ki gelen bilgiler bataryanın aynı kalacağını ve menzilin 400 kilometrenin altına düşmeyeceğini gösteriyor. Avrupa'da 30 bin euro seviyesinde satışa çıkması bekleniyor. Türkiye içinse beklentimiz 1 milyon 800 bin veya 1 milyon 900 bin TL civarında olması yönünde. Peki tüm bu sadeleştirmeler aracın temel yapısını değiştirecek mi? Gelen bilgiler dingin mesafesi ve genel araç boyutlarının aynı kalacağını gösteriyor. Yani Tesla Model Y'nin sunduğu geniş iç hacim ve konfor bu uygun fiyatlı versiyonda da korunacak. Dışarıdan bakıldığında daha pahalı versiyonlarla aradaki farkı anlamak oldukça zor olabilir.
Tesla, daha küçük bir araç geliştirmek yerine mevcut ve kanıtlanmış bir platformun maliyetini düşürmeye odaklanarak hem üretim hızını koruyor hem de tüketicilere daha ulaşılabilir bir seçenek sunuyor. Sadeleşme sürecinde aklınıza "Peki ya bagaj hacmi küçülecek mi?" sorusu gelmiş olabilir. Merak etmeyin, iyi haber şu ki bagaj hacmi de aynı kalacak. Bu, ailelerin veya yük taşıma ihtiyacı olan kullanıcıların uygun bir fiyatlı model tercih ettiklerinde de Tesla Model Y'nin sunduğu o cömert depolama alanından ödün vermek zorunda kalmayacağı anlamına geliyor. Ön ve arka bagaj bölümleri yine tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde tasarlanmış. Bu strateji, Tesla'nın fonksiyonellikten ödün vermeden maliyeti düşürme konusundaki kararlılığını bir kez daha göz önüne seriyor. Tesla'nın bu hamlesi sadece araçtan donanım çıkarmakla sınırlı değil. Şirket, uygun bir fiyatlı model yaratmak için çok daha derinlemesine bir üretim optimizasyonuna gidiyor. Örneğin GigaPress adı verilen devasa döküm makinalarını kullanarak aracın şasesini tek parça halinde üretmesi hem üretim süresini hem de maliyeti önemli ölçüde düşürüyor. Bu sayede kaynak kullanımı azalıyor ve montaj hattındaki karmaşıklık ortadan kalkıyor. Bu süreç uygun fiyatlı Model Y'nin seri üretimine geçişi hızlandıracak en önemli etkenlerden biri. Uygun fiyatlı Model Y donanımsal olarak bazı kısıtlamalara sahip olsa da Tesla'nın en büyük gelir kaynaklarından biri olan yazılımdan vazgeçmeyeceği biliniyor. Aracın sensörleri ve kameraları FSD dediğimiz tam otonom sürüş sisteminin temelini oluşturmaya devam edecek. Her ne kadar bu modelin alıcılarının büyük çoğunluğunun bu pahalı paketi satın almayacağı düşünülse de Tesla, FSD abonelik modelini bu araçlara da entegre ederek potansiyel gelir kapısını açık tutacak. Bu, yazılım güncellemeleriyle aracın yeteneklerini arttırma stratejisinin bir parçası olmaya devam edecek. Tesla'nın bu hamlesi elektrikli otomobil piyasasında ciddi bir dalgalanma yaratacak. Özellikle Volkswagen ID.4, Ford Mustang Mach-E ve Hyundai Ioniq 5 gibi rakip crossover modellerle doğrudan rekabete girecek. Daha düşük bir başlangıç fiyatı Tesla'yı piyasadaki en cazip elektrikli araçlardan biri haline getirebilir. Bu durum diğer üreticileri de maliyetleri düşürmeye ve daha uygun fiyatlı modeller sunmaya zorlayabilir. Böylece elektrikli otomobillerin yaygınlaşması daha da hızlanabilir. Son olarak bu modelin Elon Musk'ın genel vizyonundaki yerini de konuşabiliriz. Musk, uzun zamandır 1 milyon adetlik satış hedefinden ve Tesla'yı kitlelere ulaştırmaktan bahsediyor. Uygun fiyatlı Model Y bu hedefe ulaşmak için atılan en önemli adımlardan biri. Peki bu araba kimin için? Tesla'nın bu hamlesiyle hedeflediği kitle muhtemelen daha önce Tesla'yı yüksek fiyatı nedeniyle tercih edemeyenler. Bu, ilk kez elektrikli otomobil alacak olanlar veya daha küçük, uygun fiyatlı bir crossover arayan aileler olabilir. Sadeleştirilmiş özellikler lüksten çok fonksiyonelliğe önem veren tüketiciler için cazip hale gelebilir. Tesla Model Y'nin pratik yapısını ve menzil avantajını koruyarak bu yeni alıcı kitlesine ulaşmayı amaçlıyor. Bu, Tesla deneyiminin daha geniş bir demografiye yayılmasını sağlayacak.
Tesla'nın mühendislik başkan yardımcısı Moravi, bu daha uygun fiyatlı modelin yılın son çeyreğinde satışa sunulacağını belirtmişti. Tam da Amerika'daki federal teşviklerin kalktığı döneme denk gelmesi de manidar değil mi? Yani kısacası daha ucuz bir Tesla'ya olan ihtiyaç her zamankinden daha fazla. Peki siz bu sadeleşme hamlesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşük bir fiyat için bu konfordan vazgeçmeye razı mısınız? Yorumlarda buluşalım ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.